Herkese merhaba. Bugün yine bir hafta sonu gezmesindeyiz. Bugün Aşağı Avusturya'nın en yüksek dağını gezeceğiz. Bunun için de özel bir trenle gidiyoruz oraya. Onunla ilgili bilgiler de veririm. Arkamda da böyle bu kasabanın bir parkı var. Manzara gayet güzel.
Biraz aşağı inelim mi? Vakit var mı?
Burayı da dağdan indiğimizde gezeceğiz. Trenin niye bu renkte olduğunu biliyor musun?
Yok.
Şu karşıdaki bak kertenkeleye benzer şey var ya. Bak karşıda duvara yapmışlar. Onun adı salamandermiş. Türkçesi de semender diye geçiyor. Kertenkeleye benziyor. O hayvan böyle buralarda yaşıyormuş ve çok dayanıklı bir hayvanmış. Zor şartlara. Treni de o yüzden onun renginde yapmışlar. Bu da böyle yükseklere çıktığı için.
O hayvan çok var mı buralarda?
O burada çok varmış, evet.
Görecek miyiz?
Türkçesi de ateş semenderi diyorlarmış. Hatta eskiden Orta Çağ'da o ateş semenderinin Yiğitmur, yani bu hayvanın ateşte yanmadığını inanıyormuş insanlar, biliyor musun? Çok dayanıklı bir hayvanmış. Bak rengini gördün mü?
Görecek miyiz öyle bir şey?
Gezerken denk gelebiliriz. Bu treni de 1999 yılında yapmışlar.
Hemen oturun.
Şöyle gel. Oraya gidiyor. Durduracaklar.
Ya kötü yere geldik ya.
Şöyle geçelim. Aynen. Gelin. Treni hemen en önden atlayıp yerimizi aldık. Bakın inanılmaz kalabalık. Belki ayakta bile giden insanlar olacak.
Yavaş yavaş yükseğe çıkmaya başladık.
Vor Abfahrt des Zuges. Dear passengers, our Salamander has a short stop of 5 minutes. Please note the whistle signal before the train departs.
Buranın meşhur tatlılarını da almak için 5 dakika mola verdiler. Zeynep de şimdi orada sıraya girdi. Şurada bekliyor. Bakalım ne alacak.
Nasıl hızlı hızlı geçti? Bu kadar hızlı hızlı yapılacaklarını düşünmemiştim.
Çok hızlı ve pratik veriyorlar hemen.
Evet. Bir bakalım. Bayağı büyük bir şey.
Oo.
Ve sıcak.
Bir tadına bak bakalım.
Tabii tabii yiyebilirsin.
İki tane almış annen. O senin. Şunu da biz paylaşacağız.
Ben tadına bakacağım sadece. Hamur işi yememeye dikkat ediyorum. İçinde marille var, dikkat et.
Oo, onu bilmiyordum. Dur.
Sen alsana. Sen al eline.
Şöyle parçayı alalım.
İçinde marille var, sıcak sıcak. Yiğittim.
Tadı çok güzel gerçekten. Neye benziyor? Krapfen'e benziyor bence. Avusturya'da meşhur bir pasta var, Krapfen diye. Bu da onun büyük hali gibi olmuş. Hemen hemen aynı yani.
Aynen hemen. Hmm. Onun hamuru daha farklı ama.
Şimdi aşağılar böyle görünüyor. Direkt durağın yanında park varmış. Şuradan da yukarı doğru gezme rotaları var. Onlardan birini yaparız.
Ne zaman duracak ki bu tren?
Geldik. Tren istasyonundan çıkınca böyle bir manzara karşılıyor bizi.
Ha, Pusťte bližšie k nemu v nebesia.
Şu an 1800 metre yükseklikteyiz. Hava da çok güzel bugün, açık. Şöyle karşıdan manzaraya bakalım gel. Çok güzel.
Orada böyle hareket yapmak için bir şey var mı yoksa hemen yokuş aşağı mı?
Yokuş aşağı olabilir aynen. Baksana hiç sanki koruma yok gibi. Şöyle bir bakalım gel.
Ne kadar yüksekteyiz?
Gördün mü şöyle manzarayı?
Aşırı yüksekteyiz.
Harika. 1800 metre yükseklikteyiz şu an Yiğitmur.
Stadt nerede?
Viyana mı? Ona bir haritadan bakmamız lazım. Ne tarafımızda kalıyor?
Yaklaşık 40 dakikalık yolculuktan sonra 1800 metre yüksekliğe ulaştık. Şimdi burada çok güzel manzarası var. Hava da bugün çok güzel şansımıza. Şimdi burayı gezeceğiz. Yiğit Timur trende de sormuştu trenin rayları neden böyle diye. Burada trenin yüksekliğe çıkabilmesi için dişli ray sistemi yapmışlar. O ray sistemiyle de tren daha rahat bir şekilde zirveye ulaşıyor. Bu tren ray hattı da 1897 yılında yapılmış. Franz Josef'in emriyle. Kendisi biliyorsunuz Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun en güçlü zamanlarında imparatorluk yapmış birisi. Eşi Kraliçe Elizabeth'te, yani halkın söylediği tabirle Sisi de bu rotayı çok severmiş. Bizim geldiğimiz tren ise daha yeni yapılanı. Daha önceden çünkü eski trenlerle bu ulaşım sağlanıyormuş ama 1999 yılında da o gördüğünüz tren yapılmış. Yiğit Timur direkt parkın oraya gidiyor. Hemen tren istasyonundan inince çocuklar için de güzel bir alan yapmışlar.
Koy çantanı şöyle.
Oradan buraya gel. Bu Yiğit Timur'un ikinci yapışı, o yüzden zorlanıyor. Çünkü ilk seferini çekemedim ben. Tam spor günü oluyor senin için. Harikasın. Şimdi rotaları gösteriyor burada. Bizim yapacağımız rota en basitlerinden biri olan Fischerhütte dediği bir yere gideceğiz. Orada bir şeyler de yiyebiliyoruz. Yaklaşık bir saat sürecek diyor. Şimdi bu rotayı takip ederek yolumuza devam edeceğiz. Yiğit Timur şimdi o gördüğümüz kertenkeleye benzeyen hayvanı semenderi arıyor. Bakalım yolculuğumuzda bize denk gelecek mi? Şimdi buradan yukarıya doğru gidiyoruz. Burası Viyana'ya yaklaşık bir saat uzaklıkta. Aşağı Avusturya'nın da en yüksek dağı. Şimdi Alp Dağları arasında yürüyüşümüzü yapacağız. Bir saat yürüyeceğiz, bir saate geri geleceğiz. 2 saat yürümemiz gerekiyor.
Küçük fotoğrafçı. Bir daha çek. O fotoğrafları da yayınlarız. Nereye çekiyorsun?
Manzarayı.
Tamam. Bir de kiliseyi çek.
Hissederim.
Karşıda. <laughs> Önce görmen lazım. Ondan sonra çekeceksin. Sonra önce düşün nereye çekeceğim diye. İnsanlar da çekebilirsin.
Tamam. Bence güzel oldu.
Hadi gel. Bakacağız. Bak.
Yaş olduğunda nereden anlayacağım kendisini bekliyorum.
Biz şimdi genç halimizle hareket etmediğimiz için nefes nefese kaldık ama gördüğünüz gibi belki de 70 yaşın üzerinde
Yani nasıl oluyor? Tamam mı?
Ay nasıl anlayacağım?
burayı yavaş yavaş çıkıyor.
Anlasın sen.
Şu yukarısı. Görünen çatısı görünen yere gidiyoruz şimdi biz. Çok mu yoruldun?
Hı, biraz.
Ha, güzel esiyor.
Aynen.
Daha en az bir
Başarı öyküleri anlatılır, gelip anlatılır, tamam mı? İşte büyük bir denizi geçmek üzeresin. Son 100 metreye varıyorsun ve geri dönmeye karar veriyorsun. Ondan sonra halbuki döneceğin yol daha uzun. Bizim durumda şu an öyle oldu. Bak. Şey yukarıda, şu tepede geçeceğimiz yer. Ama biz şu yolu <laughs> çıkmak istemiyoruz. O yüzden de tekrar en aşağı gideceğiz. Orada bir grup da var. Onlar da bekliyorlar. Yani zor. En zor yerinde kaldık şimdi. Çocuk öldüm bittim derken koşuyor şu an.
O şu an oraya çıkmamanın mutluluğuyla. Ay.
Olsun. Yine bir saat yol yürüdük.
Yani yürüdük ve de bayağı tepe çıktık zaten.
Aynen. Kendimize macera yaptık. Herkes buradan bak böyle yavaş yavaş ayağını ataraktan <laughs> Yiğit kayıyor.
Ben böyle gidersem şey olmaz.
Şuradan bir şey yapsaydın keşke. Bura toprak ya.
Aha, oraya gideyim tam. Şimdi.
Gel. Bak önde de gidiyorlar.
Burası çok güzel.
Bu işin keyfi burası.
Evet.
Tırmanmadık en azından. Aşağıya böyle yavaş yavaş in. İlginç bir inme metodu. Zeynep'ten.
<laughs> Ya.
Şimdi yer bulabilirsek burada oturacağız. Bir şeyler içmek için. Bakalım. Ama bayağı dolu görünüyor. Molamızı burada verdik. Ice tea ve limonata aldık. Şimdi şinitsel söyledik, onu bekliyoruz. Tavuk şinitseller de böyle geldi. Salatasıyla beraber.
Anne, bunu oraya şimdi
Yiğit Timur, afiyet olsun oğlum. Hadi afiyet olsun. Dolu baksana. Şimdi trenden indik, gezimizi bitirdik. Şimdi şu parka kısaca bakıp ondan sonra gideceğiz. Bayağı yorucuydu bizim için. Yiğit Timur da bayağı yoruldu. Şimdi kısaca buraya bakıp gidelim. Parkta görüntü olarak çok hoşumuza gitti. Başta çekmiştik zaten, şöyle göstereyim.
O şurada.
Turumuzu bitirdik. Burada kasabadaki küçük bir park ama gayet güzel görünen bu parkı ziyaret etmek istedik. Biz buraya arabayla geldik ama gelmeyi düşünürseniz aynı zamanda trenle de gelebilirsiniz. Zaten indiğiniz istasyonda da direkt o yukarıya trenle çıkabiliyorsunuz. Trenin fiyatı kişi başı 43,5 euro. Bence çok pahalı. Yani tıkış tıkış gidip geliyorsunuz. Ama işte özel bir hat olduğu için maksimum fiyattan yapmışlar. Fiyat konusunda eğer Niederösterreich kartı yoksa çok pahalı diyebilirim. Şahsen ben bu parayı vermek istemezdim. Bir hafta sonunda böyle değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. 1000 abone olmaya 10 kişi kaldı. Onda bu videoyu izleyip de olmayanlar varsa olmalarını rica ediyorum. Artık onu bir geçelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.